Herkese merhabalar. The Vallis Undermind güncellemesiyle gelen altmış ikinci Warframe'imiz olan Nokko'dan bahsedeceğim. Hem yeteneklerinden hem de dizilimlerinden konuşacağız. Ağırlıklı olarak yetenek kullanımı odaklı bu harika Warframe hakkında konuşmaya geçmeden önce hatırlatmak isterim. Eğer ki daha fazla Warframe içeriği görmek istiyorsanız lütfen kanaldaki videoları izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çok daha fazla beklemeden Nokko'ya geçelim. Nokko'yu elde edebilmek için öncelikle New War görevini bitirmiş olmanız gerekiyor. Bundan sonra Fortuna'da göstermiş olduğum yerdeki havalandırmadan içeriye girdiğinizde Nightcap isimli zamanda kaybolmuş bir Solaris ile karşılaşacaksınız. Ondan aldığınız bounty'lerden kalıplarını ödül olarak alabilirsiniz ya da sendikasında seviye atlayarak Nokko'yu yapma imkanına sahip olabilirsiniz. Şimdi Nokko'nun yeteneklerinden bahsedelim. Nokko'nun pasifi gerçekten güzel bir pasif. Ölümcül bir hasar alacak olursanız kanama durumuna geçmeden önce on saniye kadarlık bir süre boyunca filizcik formunuza geri dönüyorsunuz. Aktif olan mantarların süreleri donduruluyor ve bu süre içerisinde yerleştirmiş olduğunuz mantarlardan herhangi birine erişecek olursanız tekrardan diriliyorsunuz ve beş saniye kadar ölümsüz oluyorsunuz. Dirildiğinizde ise aktif olan tüm mantarlar tüketiliyor. Aynı zamanda siz ve takım arkadaşlarınız mantarların üzerine zıpladığında daha yukarıya çıkmanızı sağlayan bir itici güç elde ediyorsunuz. Tıpkı bir trambolin efekti gibi ve bunu yaptığınızda da mantarlarınızı birer nabız oluşturmaya zorluyorsunuz. Bununla beraber Arbucep Arc Gun'ı ile yerleştirdiğiniz mantarları ateş ederseniz onları yine birer nabız atmaya zorluyorsunuz. Genel olarak pasifleri böyle sıralayabiliriz. Birinci yeteneğimizin ismi Stink Brain. Nokko bir adet mantar yerleştiriyor. üç saniye aralıklarla nabız atışı yaparak menzilindeki düşmanları virüs hasarı ve statüsü uyguluyor ve aynı zamanda onları üç saniye kadar uyutuyor. Toplamda dört saniyeye kadar bu mantardan yerleştirebiliyorsunuz. Farklı bir mekanizmaya daha sahip dördüncü yetenekle beraber bir sinerji şeklinde ona dördüncü yetenekle geleceğim. İkinci yeteneğimizin ismi Bright Bonnet. Nokko yine bir mantar yerleştiriyor ancak bu seferki her nabız atışında bize kısa bir süreliğine yetenek gücü verirken bir de enerji kazandırıyor. Toplamda iki taneye kadar yerleştirebiliyorsunuz ve her nabız atımında yetenek gücü buff'ı tamamıyla yenileniyor. Dediğim gibi dördüncü yetenekte sinerjiden bahsedeceğim. Üçüncü yeteneğin ismi Reroute. Nokko bu yetenek aktifleştirildiğinde tekrardan filizcik formuna dönüşüyor. Bu forma döndüğünde ölümsüz oluyor. Düşmanlar Nokko'yu görmezden geliyorlar ve zamanla sağlık ile kalkanınızı yeniliyorsunuz. Maksimum kalkanınıza erişecek olursanız da fazlası aşırı kalkana yani Overshield'a dönüşüyor. Bu formdayken etrafta mantar sporları belirecek. Bunları toplarsanız belirli oranda sağlık ve kalkan yenileyeceksiniz ve belirli oranda da hareket hızı kazanacaksınız. Ancak bu esnada diğer tüm etkileşimler iptal olmakta. Dördüncü yeteneğin ismi Spore Spring. Bu yeteneği kullandığınızda Nokko oradan oraya zıplayan ve takip mekanizmasına sahip bir mantar yollayacak. Bu mantar ciddi ölçüde bir toksin hasarı ve statüsü uyguluyor. Belirli bir çapta tabii ki de ve on kez sekme gerçekleştirdiğinde ortadan kayboluyor. Zeminlerden, düşmanlardan ve yerleştirmiş olduğunuz mantarlardan sekebiliyor. Her sekmesinde kritik şansla ve hasarda artış kazanıyor. Aynı anda üç tane aktif Spore Spring mantarı olabiliyor. Bununla beraber birinci ve ikinci yeteneğinizde yerleştirmiş olduğunuz mantarlardan sektiğinde onları doğrudan nabız atmaya zorluyor ve kalıcı olarak nabız aralıklarını bir buçuk saniyeye düşürüyor. Normalde üç saniyede. Ek olarak ikinci yetenek ile yerleştirdiğiniz Bright Bonnet mantarından sektiğinde de o mantarın verdiği yetenek gücü buff'ını ikiye katlıyor. Anlayacağınız Nokko gerçekten çok güçlü ve gelen düşman dalgalarını harita çapında temizleyebiliyor. Oynanışını gerçekten çok beğendim. Eğlenceli ve orijinal. Dizilimlerde iki ana odağım oldu. İlk odak doğal olarak yetenek odaklı, ikincisi ise biraz daha silah kullanımını kolaylaştıran bir dizilim oldu. Hadi hızlıca yaptığım, hazırladığım dizilimlere bakalım. İlk dizilim ve peşi sıra göstereceğim dizilimlerin ana mantığı Nokko'yu görünmez yapmak ve mantarların geriye kalan tüm işi yapmasını sağlamak. Bununla beraber birkaç Helminth yeteneği uyumu göstereceğim ve benzer dizilimi kullanacağım. Ana odağımız yeteneklerden ve mantarlardan en iyi şekilde yararlanmak olduğu için yetenek menzilini olabildiğince yükseltmek. Bunu yaparken biraz yetenek gücü bile iş görüyor, emin olabilirsiniz. Arcane'lerde Crepuscular olması çok önemli. Görünmezken yetenek gücü ve üç x doğrudan kritik hasar çarpanı ekliyor ki yetenekler için de geçerli bu. İkinci Arcane'i istediğiniz bir şey seçebilirsiniz ancak Mod Augmented güzel olacaktır. Bununla beraber yetenek gücü ve menzili arasında küçük uyarlamalar yaparak kullanabileceğiniz bu oynanış tarzı için önerebileceğim dört adet Helminth yeteneği mevcut. İlki Rhino'nun Roar yeteneği olacak. Bu yeteneklerimizin hasarını da arttıracağı için çok önemli. Aynı zamanda sadece ilk hasar değil, istiflenen toksin hasarı da bundan etkileniyor. Ancak unutmayın, görünmezken dördüncü yetenekten gelen mantar mermisi ikinci yeteneğimizin Bright Bonnet mantarından sektikten sonra Roar'u kullanın. Bu şekilde yetenek gücü bonuslarından en iyi seviyede yararlanmış olacaksınız. İkinci Helminth sinerjimiz Wisp'in Breach Surge yeteneği. Aynı şekilde Roar için anlattığım yol ile kullanın ve Wisp parçacıklarının verdiği yüksek hasarları sadece izleyin. Üçüncüsü, eğer zırh kaldırarak daha fazla hasar elde etmek istiyorsanız Hildryn'in Pillage yeteneği olacak. Yoldaşınızdan da virüs hasarı elde ederseniz tadından yenmez. Dördüncüsü ise biraz daha keyfi. Banshee'nin Silas yeteneğini eklerseniz hem takım hem de kendiniz için Eximus, Necramech, Acolyte ve benzeri düşmanların yetenek menzilinde yetenek kullanmasını engellemiş oluyorsunuz. Zaten yok edici kapasitede olan saldırılarımıza bir de aynı şekilde yüksek bir savunma eklemiş oluyoruz. İkinci dizilimim Nokko'nun hibrit olarak kullanıldığı bir dizilim. Bunu uğraştım ve kendime göre tabii ki ayarladım. Bu yüzden değiştirebilirsiniz. Ve başlarken de aslında sorduğum şey şuydu. Sürekli görünmez olmak istemiyorum. Arada silahlarımı özellikle de yakın dövüşleri kullanmak istiyorum ama Nokko dayanıksız. O nedenle böyle bir build hazırlayayım dedim. Kalkan yenileme ve Eclipse ile hasar azaltma üzerine odaklı bir build yaptım. Gayet dayanıklı. Ölürseniz de mantarlarınız sizi bekliyor, rahat olun. Yetenek hasarından da emin olun hiçbir ciddi kayıp yaşamıyorsunuz. Nokko gerçekten süper olmuş bu konuda. Yoldaşlardan bahsedecek olursam görünmezlik için Huras ve Shade kullanabilirsiniz. Verdiğim build'ler işinizi görecektir. Shade daha güvenli bir seçenek diyebilirim çünkü Huras ortalıkta dolaşıp kaybolup ölebiliyor. Ve belirttiğim şekilde de Nokko'yu kullanarak gücünüzü maksimuma çıkarmayı unutmayın. Eğer Nokko'da hibrit olan dizilim, yani ikinci dizilimi kullanacak olursanız yanınıza bir tazı almanız çok güzel olacaktır. Ya da bir Kübro ile Mecha seti de işin içine dahil edebilirsiniz. Dizilimleri de aynen uygulayabilirsiniz. Archon taşlarından bahsedelim. İşte burada önemli bir detayımız var. Taşlarda Tauforged Zümrüt Arkonları önermekteyim. Ancak paslanma hasarından etkilenen düşmanlara ek olarak yüzde on beş hasar ver seçeneğiyle kullanırsanız. E peki biz sadece toksin hasarı uygulamıyor muyuz dördüncü yeteneğimizde diyebilirsiniz. Archon Continuity kullandığımız için bu build'lerimizde her toksin uyguladığımızda paslanma hasarı da geliyor. Peki bir soru daha. Bu taşlar yüzde kırk beş toksin hasarı da ekleyebiliyor. Yani şimdi niye paslanma yüzde on beşi seçtik? Onun da nedeni Additive ve multiplicative farkından geliyor. O yüzde kırk beş hasar yeteneğin temel hasarına ekleniyor. yüzde on beş olan ise son hasarına çarpan olarak ekleniyor. yüz hasar veriyorsanız toksin hasarı ile yüzde kırk beşten de ek olarak bir hasar kazancı aldınız diyelim. kırk beş hasar daha ekliyor ve son değeriniz yüz kırk beş hasar oluyor. Ama paslanma olanı kullanırsanız yüz hasar verdiğinizde yüzde on beş ile yüz on beş ek hasar oluşacak ve bu da yüz hasarın üzerine eklenerek iki yüz on beş hasar vermenizi sağlayacak. Bu şekilde çok daha yüksek hasar seviyelerine erişeceksiniz. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Nokko gerçekten çok hoşuma gitti. Her şey birbirine bağlıdır felsefesiyle, bir yaşam felsefesiyle geldi. Bu nedenle ayrıca güzelleşti benim için. Fashion'ımı da göstermek istedim bu nedenle. Temelde kullandığım renk paletlerini, ekipmanları ve genel görsel aksesuarları görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Nokko için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Warframe Türkiye kitlemizi büyütmek için lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum da atarsanız süper olur. Yeni içerikle buluşana kadar kendinize çok iyi bakın ve eğlenmeyi hiçbir zaman unutmayın.